Programımıza devam edelim. Bugün farklı bir konuyu sizlerle beraber paylaşarıq. Bu konu çok özeldi. Bilmirik özellikle Türkmenlerin ya da daha doğrusu bize ait olan insanların gazete hayatı üzerine konuşağın, bir bakağın acaba gazeteci insanlar, televizyonun çalışmaları, yaptığımız programlar, yaptığımız çalışmaların hepsi bir arada necə olubdur? Peki bizim yaptığımız çalışmaların başka dillerden ne kadar farkı var? Onları hepsi öğrenmemiz lazımdı. Hepsini beraber bir gün misafirimiz anlatacaktı. Hoş gelipti. Mehmet Haşim programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Teşekkür ederim size ve ekibinize.
Geçmiş bayramımız kutlu olsun. Bayram da bitti.
Sağ olun, size de hayırlı bayramlar, sağ olasınız.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Aslında diyebiliriz gazeteci ve yazar daha uygun oldu bence.
Hı hı. Evet.
Hangisi çok daha size yakındı?
Gazeteci, yazar ikisi aynı anlamı taşır. Çünkü ben gazete yazarıyım.
Tabii.
Aynı zamanda roman, hikaye falan, tiyatro yazarıyım ama bugün ağırlıklı gazete üzerine çalışırız.
Aynen.
Çünkü halkla birebir iletişim içerisinde olmak için kısa yazılarla, gazeteyle iletişimdeyiz.
Doğru. Aslında siz biraz önce dediğiniz gazeteci ve yazarın bir anlamı var ama bazen hikaye yazanda ya da bilmiyorum farklı romantik bir şeyler yazanda biraz gazete yazılmağından uzak olur. Çünkü onda biraz haber olur, biraz heyecan olur. Bu çok sertti, bu çok yumuşaktı.
Yani biz şimdi burada tabii. Şimdi biz burada gazetecilik kimliğimizle buradayız.
Aynen.
Yani birkaç kimliğimiz var.
Doğru.
Burada o kimlikten buradayım. Yani o sıfaydan buradayım. Siz yani çağırdığınıza göre gazeteden söz edirik. O yüzden gazetecilik kimliğiyle buradayız. Mesela tiyatro olsaydı tiyatroçulukla geçerdik.
Farkı yok. Aynen. Tabii.
Gazeteden
Bence tiyatroda olsa başarırsan özün yani çok farklı.
tiyatro çalışmam çoktu. Benim yurt içi, yurt dışında çok tiyatrom.
Güzel.
8-9 kitaba yakın.
Bir zamanlar yadıma gel yani bir yazmıştı bir şeyleri biz istirdiği üzerine oyuncu olarak yani dinlemiştim, siz yazmıştınız özün.
Tabii. Doğru, tabii.
Aslında çok beğenmiştim özün. Neyse o konumuz değil ama yani bunu sadece söylemek istedim.
Sağ olasın. Sağ ol.
Mehmet Bey, biz bir gün de istirik anlayağın mesela Kerkük içerisinde ya da genelde Irak içerisinde Türkmenler olarak yani gazeteci kelimesini ne anlarlar bunu bilmek isterim ve nece çalışırlar üzerine.
Tabii bizde gazetecilikten medyacılık arasında fark var. Yani hatta Irak'ta devlet olarak gazeteci ve medyacıları ayırdı. Sahafin ve i'lamiyin olarak. Gazeteci dediğimizde gazeteci bir yazar oğlu, gazeteci bir fikri oğlu, bir olaya karşı yorumu oğlu, gazeteci yazar. Ama medyacı mesela kameraman arkadaşlarımız, teknisyen arkadaşlarımız, sosyal iletişim konularında faaliyet gösteren arkadaşlar, bunlar medyacı olabilirler.
Aynen.
Gazeteci dediğimiz işte yazıyla fikrini aktaran, milletin gündemini yazan. Mesela şimdi siz eve döndünüz, bir not defteriniz var. Bir gün ben mesela Mehmet Haşim Salihi ile program yaptım, bir not alsam.
Şöyle yaptım, şöyle yaptım. Aynen. Aynen.
Ondan sonra şu yere gittim, şu yere geldim. Sen kendi özünün bir gündemi yazdın. Bir gazeteci bir milletin gündemini yazar. Milletin gündemini yazar. Gelecekte ileride sen hadiselerin, olayların hardan olduğunu bilirsen, o gazetecinin o dönemde yazdığından anlasan. Mesela bizde bir sürü katliamlar oluptur. Mesela biz onlarca bilelim, baxarsan bir gazeteci onu yazıp. Biz de onu okuruz.
Aynen.
Bu yazılar nənce eski olsa onca değer daha çok olur.
Tabii.
Ben bugün Kerkük'ü anladıram. Senin için hiçbir anlam taşımaz. Çünkü sen zaten burada yaşsan. Zaten görürsen her şeyi. Ama bizden sonra gelen nesiller bunu görünce aa demek ki burada bela var imiş diye o yazı çok önem kaldırır.
Tabii.
Mesela şimdi fotoğraf muhabirleri var. Kerkük'ün bütün mahallelerinin, semtlerinin fotoğrafını çekenler insanlarımız oldu. Mesela Ahmet Fikri. Bu adamlar mesela kameralarıyla Abbas Eranay mesela dolanırlar, Kerkük'ün resmini çekirler. O dönemde ben kal'anın resmini çeksem bana hiçbir anlam yok. Ben kal'ada yaşarım. Ama bugün biz o fotoğraflara bakında ay baba bu fotoğraflara baksan kal'anın tarafı ağaç, kasada su.
Aynen.
Demek ki burası böyleymiş.
Aynen.
Onlar bunu kayıt yapmasaydılar bu tarih bize aktarılmazdı.
Biz bilmez idik. Aynen. Çünkü her zaman insan yaptığı çalışmalar arşiv olur.
Tabii.
Sen ne kadar resim alsa bu resim bilmesen gün geldikçe ne kadar tarihi bir şey dönüşür.
Tabii. Tabii.
Aslında bu çok önemlidir.
Onun yazmağı da bir başka ayrıcalıktı.
Aynen.
Yazasan. Mesela diyorsan yazasan.
Ne yazasan üzerine. Aynen.
Mesela biz şimdi Dima Umberiye adlı bir Arapça kitabı var.
Hı.
Salah Hürmüzi'nin. Allah rahmet eylesin. 59 katliamındaki olayları birebir anladı içinde.
Aynen.
Bugün sen onu okuyanda ben oranı yaşamamışım. Ama onun kitabından görgü tanığıdır.
Hissedebilsen.
O adam şahit ayandı.
Okuyarak hissedebilsen. Aynen.
Şahit ayan olduğuna göre onun için biz her milletin gerekim yazarı, gazetecisi olsun.
Tabii.
Olmazsa olmazındandı. Yani bir doktor olmazsa, onun yanında mesela biz burada oturmuşuz, kameraman olmazsa biz burada oturmarız yani.
Tabii. Aslında hepsi bir silsile takip birbirine geçipti.
Biri birini tamamlayan meselelerdir.
Buradaki kamera esasında çalışanlar olmasa ben konuşabilmem. Ben olmasam siz belki de buraya gelebilmezsiniz.
Tabii. Hı hı.
Stüdyo olmaz. Hepsi birbirine bağlıdır.
Yani her dilin karşısında iki tane kulak olması lazım.
Hmm.
Çünkü şimdi sen oturupsan ben konuşurum.
Aynen.
Sen olmazsa ki ben konuşurum. Sen de oturupsan iki kulak var, beni dinlisən.
Aynen.
Ben konuşmasam kulağın ne işi var? Birbirimize ihtiyacımız çok var.
Tabii.
Allah Subhanahu Teala belə yaradıbdır. Yani birbirimize olmaz.
Bir elden çarpın çalınmaz.
Birbirimizi tamamlarıq.
Aynen.
Onun için gazetacılık olmazsa toplumda bir eksiklik olur.
Güzel.
Yani Gazeteci toplumun lisan-ı halıdır.
Doğru.
Milleti anlatan bir kesimdir gazetecilik. Biz ona önem vermemiz lazım ki fazla önem vermemişiz biz. Biz fazla önemi vermemişiz. Yapırıq, amatörce bazı şeyler yapırıq.
Hı hı.
Vesilelerimiz çok kısıtlıdır.
Hı hı.
Elimizde olan imkanlar, hatta televizyonlarımıza bile. Biz televizyonlarımız, ben bu stüdyoya çok eski zamanlardan beri geldim.
Aynen.
Yani 80'li yıllardan daha uzun saz çalardım burada.
Öz yerinizdi zaten.
Sağ olasın.
<laughs>
Bu stüdyoda. Biz burada en fazla ağırlığımız haberədir.
Hı.
Yani bizim medyamız.
Bütün kanallar için Mehmet Bey, haber en önemli yanı olur. Çünkü bir kanatın içerisinde haberi ne kadar ciddiyse, haberi sadece söylemek değil ve millete dağıtmak değil, yok. Haberin mazdarı, haberin bilagın mazdarı tamamdır yani. Bu çok önemlidir. O yüzden bir kanatın edebillik diyağın esası kurumu haber üzerine olur. Ben böyle düşünmüşüm özünü bilmem.
Ama haberi medyada,
Dürüst bir şekilde yapmak, dürüst bir şekilde de söylemek özünü.
haberi yapmak, millete takdim etmeyi, servisi mukabbilet ister.
Hmm.
Yani sen bir lokantaya gittin, kebap isten yemek, hemen kebap elmez.
Mehmet Bey bunu yapma. İndi ben daha soru soramayayım. Acı oğlum. <laughs> Mukabele değilse bana buradan da kurabiye kokusu çıkar.
Kurabiyeni beklisen.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yemeği surandalar önce mezeler gelir.
Aynen. Tabii.
Onunla ağız tatlarını hatta ki o gelsin.
Hı hı.
Bir televizyon seyircini bağlamak için sadece haberle bağlayabilmez. Yok böyle bir şey.
Tabii.
Haber sadece bir kesimi bağlar.
Hı hı.
Halkın genelini bağlamak için özva, hatta seni seyretseler, sen onlara iştahlarını açacak bazı şeyler vereceksin. Drama çok önemlidir. Ki biz bu konuda çok yoksul bir milletiz drama konusunda.
Tabii. Hı.
Bunun bazı önemli sosyal programları var, filan var, bunusu var, şusu var. Biz bunları vereriz, sonra haberi veririz aynı şeyin içinde.
Aynen.
O ne deriz?
Aynen.
Büyük bir kesimi ekrana bağlarız. O ekranın başında oturan insanlarımıza haberlerimizi veririz. İstediğimiz haberi veririz.
Aslında doğru bir şeydi. Peki drama dediği zaman Mehmet Bey, ben bir tek şey istiram anlayayım. Neden dünyanın bütün dillerinde bak drama var, bir koy diyağın dizi çekmek var. Neden bizim Türkmen içerisinde böyle bir şey yoktu? Yani gerçekten çok yetenekli gençlerimiz var. Eğer kız olsa, erkek olsa aslında biz kız tarafından sorunumuz var.
Bak, saygım, hürmetimle, saygım ve hürmetimle dediği var.
Ama drama neden yoktu?
Aramızda çok yetenekli var.
Aynen.
Fazla yoktur.
Hı hı.
Biz gerçekçi olalım. Gerçekçi olmazsak hiçbir şey yapabilmeyiz.
Biz bir farklı bir şey yapabiliriz aslında Mehmet Bey.
Nece yaparım?
Mesela bir lejne kurduğumuz zaman zaten bu bütün çalışanlar nece bulurlar? Oyuncular nece keşfedirler? Sen bir lejne kurduktan sonra ne kadar iyi insan geldiğine aynen.
Sana doğru. Bak Nevin Hanım, dediğimiz ki bunlar zincirleme hadi birbirini tamamlarlar.
Hı hı.
Sen gelsen bir drama. Ben burada geçen Ramazan drama yaptım.
Hı hı.
12 halka dizi televizyoncu yaptım, sunuldu. Bayağı sıkıntı yaşadık.
Biz belə bir stüdyomuz yoktu ki onu biz bir ev yapalım. Kalkırıq gedirik ev axtarırıq.
Maddi sorunlar yani diyebilirim.
Kadın sektörü, kadın figürü yoktu bizde.
Hı hı.
Kadın mesela ben 55 yaş bir kadın isterim. Karşısında bir adam var 60 yaşında, eşi var.
Aynen, bunları harda bularsınız?
Eşi gene bir 50 yaşında olsun en azından. Ben 50 yaşında tapmıram. Mecburen gedirəm 30 yaşında bir de getirirəm. Uymur. Uymur.
Tabii.
İşi kurtarmak için uymur. Ben bunu nereden tapım? Peki mümessillerimiz neyden maaş almırlar?
Hı hı.
Mesela şimdi bu dünyada işleyen mümessiller bol bir para aldı.
Yani paraya ihtiyaçları olur tabii.
O ayı, o iki ayı tamamıyla özünü buna ayırır.
Hemen özünü bırakır bu drama için.
Ben işlediğim adamlar hepsi ya muvazzaf ya dükkanı var ya işçidir.
İşte farklı olmaz tabii.
Ben yarın set var, yarın setimiz var, çekim yapırıq. Arkadaşlar yarın saat 10'da şu mekanda bizim çekimimiz var. Birisi deyir ben müəlliməm, damım var.
Toplanmamız lazım tabii.
Birisi deyir ben dükkanım var.
Dükkanım var.
O deyir iş zamanımdır. O deyir mən bunu dəkişirəm.
Birisi mən şoförlüğüm var tabii.
Qoyaram özünü axşama. Axşam oğlu gün batırı. Sıxıntı, sıxıntı üzərinə.
Vaxt kalmaz. Tabii doğru.
Yani bu iş iyi bir imkan ister, iyi bir kabiliyet ister, iyi bir yetenek ister.
Tabii bu drama üstünedir. Yani biz drama maddiyen edebilmirik yapağın özün. Bir de siz demişti yani o kadar farklı ya da o kadar yetenekli o seviyede bulmamışıq indiye kadar. Ama bence yani ben bu konuda seni uzadım aslında. Bence var ama keşfetmek lazım.
Olur, doğrudur.
Çünkü TikTok programında tatbikte görürük ne kadar yetenekli insanlarımız var, çıxırlar çok farklı yani dramanı yapırlar bir TikTok içerisinde ne kadar view getirir.
Doğru, doğru. Bakın Nevin Hanım, indi bazı var çıxır TikTok'a.
Aynen.
Televizyona gelince bir ayrı tavır sergilir.
Hmm,
Televizyonda ne vardır mesela özde? Ben bir hanım getirdim.
tabii. TV'nin biraz sahma ağırdı. Kameranın sahma ağır.
Ama o daha da intişarı var.
Tabii.
O dedi o programların daha intişarı var.
Bu daha fazla izleyicisi olur.
Peki sonra çıktı niye bana çıkmışsan? Ben bir hanım getirdim.
Aynen.
Saygım var özüne. Oynadı. 3-4 dizi yaptı bizde. Beni aradı dedi ailece sıkıntım var. Ben çıkmayayım burada. Arkadaş biz çektik. Biz günlerdir işlerik.
Aynen.
Gün, haftalarımızı verdik bu işe.
İşte onda siz akd etmeniz lazım.
Yapmışıq, onu da yapmışıq, rica edirik. Ben paramı istemiyorum. Ben şunu istemiyorum, bizi çıkartma. Peki ama sen filan yerde çıksan diyor. Onu kabul edirler. Televizyon kabul etmiyor.
Bunu kabul etmiyor.
Televizyonda ne var ki? Ne var ki?
Aksine yani bazı insanlar var.
Şimdi siz burada 30 program verirsiniz.
Aynen.
Bir vazife yapsınız yani.
Aynen.
Ne farkı var yani bunda?
İşte bunu değiştirmek biraz zordu.
Bunda sakınca nedir? Ben isterim anlayayım. Sakınca nedir?
Keşke bilmiyorum aslında yani ben sadece bunun içerisinde değil yani drama, televizyon her şeyin içerisinde bir kadın çıkmak bir ayıp olup bu bas Türkmen içerisinde gerçekten kimse beni yanlış anlamasın ama sadece bizim içerimizde bu şey var.
Nedir? Bir kadın
Neden bilmiyorum.
bir dairede işleri günde binlerce insanı görür.
Aynen.
Yani görür, üz üze görür.
Tabii.
Bir dizide oynuyorsan muhteşem bir dizidir. Her şey yerinde, aile bir sosyal bir şey ifade etsen, bunda bir mesaj ulaştırsan bunda ben hiçbir sakınca görmürüm yani.
Tabii. Bir mesaj ulaştırsan millete.
Hiçbir sakıncası yoktur.
Valla keşke biz de bekleriz, bilmirik.
Onun için
Belki birkaç yıl sonra olabilir yani. Bazı hatunlarımız çıkar dramada katılsın.
vallahi biz çok bekledik.
Bekleriz daha da fazla.
<laughs>
Peki, o zaman biz döneğin özellikle şey üzerine. Gazete dünyasının olarak indi gördüğü ki her genç yerinden kalktığı, fark etmez bayan olsun erkek olsun, bir cep telefonuyla özü için bir gazeteci oluptu. Bir page açırı, bir ad kurru özü için mesela Kerkük haberleri örnek olarak verağın.
Hı hı.
Keşke böyle bir page olmasın sonra desin hemen bizi dedi. Ama bu koydiyağın örnek olarak verdim. Hemen kalkırı Kerkük içerisinde bir kaza oldu, birisi birisiyle kavga yaptı, bir mesul bilmem kime ne demişti, kim buran ziyaret, haber yapırı. Yani bu haberin yapmağın yazısı var. Yazısı çok net bir şekilde gerek yazasan özün. Çünkü gazeteci olmak haberi istersen background'u olsun, sen bilsen nece yazasan özünü, bir de onun yanında fotoğrafı nece paylaşasan. İndi herkes yerinden kalkıptı böyle gazeteci oluptu. Siz buna ne diyorsunuz?
Doğrudur. Bu yani geliştiğin zaman medyanın, sosyal medyanın gelişmesiyle birçok ama bunlar her zaman amatörce bir şey kaldı. Yani profesyonel, tabii profesyonel.
Yani her şey özel eğitime ihtiyacı var aslında.
Her şeyin dediği gibi biraz evvel haber yazmanın da bir usulü babı var yani böyle hemen rastgele yazılmaz. Yoksa doğruluğunu kaybeder, mısdakiyası kalmaz. O sıradan bir şey olur.
Tabii.
Sıradan bir şey olur. Ama sen gelip de sadece iş haber yapmakta yetinmir. Gazeteci yarın için ne olur, ne olmaz bugünden bir ön fikri olur. Yani tavakkuatı var. Yarın belli olur. Ben derim bugün mesela Türkiye'de önümüzdeki aylarda, gelen ayda seçim var. Ben yorumuma göre bu kazanı, bu kazanı. Çünkü filan böyle yaptı, bu böyle yaptı, böyle yaptı.
Yani sen haberi yapsan ondan sonra özü de öz tahmini değilsen.
Yorumu yazacaksın.
Aa, güzel.
Yorumu yazacaksın. Siz şimdi dünya televizyonlarına bakın, günde onlarca gazeteciler çıkıyor, yorum yaparlar.
Güzel. Aynen.
Yorum yaparlar. Baksan bir kısmının yorumu yerinde geldi, fit gelmiyor.
Aynen nece futbol oyunu gibi bakasan diğer bir gün 2-3 oğlu bilmem ne ben 3 diyerim.
Aynı, aynı. Aynı. O da gazetecidir. O da gazeteci.
Aynen.
O da spor gazetecisidir.
Aynen doğru. Doğru.
Yani magazin gazetecisi var, sanat gazetecisi var. Bunlar herkes öz alanında. Dünya bir gün Nevin Hanım ihtisasa gitti.
Tabii doğru.
İhtisas mesela birisi mesela doktoram dese bitmedi. Sen soracaksan ne doktorusan? Böyle değil.
Doğru.
Yani ben doktoram, ne doktorsan yani? Göz doktoru, burun doktoru, kulak.
Tabii ya, sen o aldığı ihtisas nedir mesela?
İhtisas nedir? Bugün dünyada her şey belli. Müderrisem, ne müderrisisin sen? Öğretmen, ne öğretmensen?
Aynen. Doğru.
Bugün her şey belli oldu. Gazetecisin, spor mu, eğitim mi?
Aynen diğerler yani üniversite mezunuyum. Tabii hangi bölümünde tamam yani.
Neyin mezunusun? Tabii. Onun için dünya takhassusa gitti. Sıradan bir şey kalmadı. Genel yoktu. Ben filan hatta şairim ne alanda yazasan? Mesela şairler var. Tasavvufi şairlerimiz var.
Aynen.
Vicdani şairlerimiz var. İrfani şairlerimiz var. Dünya takhassustu artık.
Hepsinin farkı var.
Bu iş tahassus olmazsa bir ehemmiyeti kalmaz. Biz millet olarak gazeteye oldukça önem vermemiz lazım.
Peki. O zaman Mehmet Bey hemen diğer sorumuza geçelim. Biz konular aslında haz edirik daha fazla aşırı bir şekilde girelim yani daha derin konuşalım özün. Ama biz sen biraz biraz ağırlık yani.
Peki mesela Türkmenlerin yaptığı programları, yaptığı çalışmaları hangi kanalda olsun hiçbir şekilde fark etmez. Siz bu çalışmaları necə görürsünüz?
Önce yapılan her iş ister <laughs> yapılan her iş bir ilk olması lazım.
Özellikle bizim programlarımız. <laughs> Aynen. Hı hı.
Yani başka bir yerden iktibas olmaması lazım.
Tabii.
Bu çok önemlidir. Yani mesela ben bir program yaptım. Bundan 10 yıl önce bir başka televizyonda yapılıp benim bu program o kadar beğeni kazanmaz.
Aynen. Farklı bir şey yapmak iyiydi.
Niçin? Çünkü sen mesela bir tane master hazırlığı, oturuhat magister.
Hı hı.
Tezi gene daha önce bir konu olsun hiç kimse dağılmıyor özüne. Sen yeni bir şey atasan ortaya. Yeni bir şey. Atasan ortaya ki bütün millete diyesen benim ayrıcalığım budur. Ben bugün program sunarım. Peki senin ayrıcalığın nedir? Ben gittim program sundum. Herkes program sunur. Herkes de sunabilir. Senin ayrıcalığın nedir?
Aynen.
Konu olarak ayrıcalığın nedir? Sen onu da temeyyüz edebilirsin. Ama bir program her yerde verin. Ben getiren bizim programlarımızda onun Türkmencesini yapıram. Bu biraz değerini kaybeder. Çünkü zaten bu yapılıptı önceden.
Aynen.
Biz yeni bazı programlarımız var.
Ama genelde bu oluptu yani ben sizin için farklı bir yorumu yapın. Mesela çok Türkiye kanallarında çok farklı programlar yaparım. Mesela Kürt arkadaşlarımız Kürtçe yapırlar özün. Gerçekten çok başarılı olur.
Bakın mesela bazı bak
Çünkü bu zamanda taklit etmek ayıp değil ama sen bir fikrini, bir programı öz diliden hemen sunursan seyircilere.
bir de senin izi nedir onda. Ama bir mevzu var meselede, onu unutmayalım. Mesela kim milyoner olmak ister programı? Men seyarbahal milyon. Bu o taklit değil.
Ben de indi tam şu anda bu aklımdaydı size diyeyim.
Taklit değil o.
Aynen.
O bir gruptu. Programı yapır farklı dillerde satır özünü.
Aynen. Hı hı.
Bakın dekor aynıdır. Üslup aynıdır. Birebir aynıdır. Ama milletlerçe yapar özünü. Mesela ben giderim o programı aldım. İndi Aileti Tarbah MBC Irak'ta çıxır.
Hı hı.
Cavad Şekerçi verir özünü. O bir programdı, bilmem Amerika'ydı bir şeydi. Onlar bunu verirler özüne.
Tabii.
Taklit değil. Yani bunda hak var.
Hayır, onun da farklı dilleri var. Yani onun ben gördüğüm tek Türkçesi var, İngilizcesi var, onun Kürtçesi de var.
Yok işte ben de bunu diyorum. Ben de bunu diyorum. Ben de bunu diyorum.
Aynen.
O şirket ki bunu kurdu, bunu satır.
Tabii.
Sen de alsan özün, ben de alam özün.
Yani herkes geldiği yerinden yapabilmez bu programı.
Yok tabii. O kanalı hesaba çeker, mahkemeye çeker.
Hı hı. Tabii.
Olmaz. Bu özü dekor da özü yapar özü için.
Ama bunlar ağır programdı Mehmet Bey, çok.
Dekor tabii paralı programlardır.
Aynen.
Mesela günde 10 milyon her yarışmacıya verir filan. Bu büyük bir paradır.
Tabii.
Araba verirler. Bu şirketler işidir.
Tabii.
Biz özümüzden söz edelim. Biz ufak imkanlardan harekete geçirik, yola çıxırıq.
Tabii.
Basit basit maddi imkanlardan, maddi teknik imkanlarıyla. İmkanlarımız da bizim o kadar değil.
Aynen.
Mesela biz bir action film yapabilmeriz mesela.
Tabii doğru.
Mesela bunu.
Zordu.
Onun için mesela biz indi site Elektronik site. Bugün basın elektronik daha da yaygındı.
Hı hı.
Elektronik mevkalar. Bu mevka açtı, bu bitmedi. Sen o gere bunun için muhabiri olsun. Sana haber geçen olsun, sana yazar olsun. Biz onu da maalesef sağlamamışıq. Site açsak da her ne kadar bizim mesela bu dediği siteler var hani sayfalarda keçdi gazetacı olup. Bu özü haber aldı, ondan aldı, bundan aldı sayfasına koyur. Ama site doğruluğunu isterse koysun ortaya. Haber ajansı olması lazım. Özünün her yerde adam olması lazım. Mesela BBC London'dan yayın yapan dünyanın her yerinde muhabiri var, her yerinde adamı var. Şartları çok zordu. Basit bir şey değil. Doğruluğu kazanmak için belgelerden konuşmak lazımdı, resimlerden konuşmak lazımdı. İnşallah bizim milletimiz de buna iltifat eder.
Aynen.
Ve bir de Nevin Hanım, her şeyin başı millet.
Tabii.
Size örnek verim. Biz 91 senesinde Kerkük'te tiyatro dünyasına başlanıldı. Tiyatro sunulmaya başlanıldı. 91'den 2003'e kadar devletin, hükümetin devrilmesi, çökmesine kadar 91'den oraya kadar 12, 12, 13 ildi durmaksızın, bak altını çizirim.
2003'e kadar. Hı hı.
Durmadan her ay tiyatromuz var idi. Her ay, her ay bir tane verirdi.
Güzel.
Benim tiyatrom olurdu. Başkası geldi bana diyerdi. Hemen bitir çünkü senden sonra tiyatrom var. Bu tiyatronun parası hardan gelirdi?
Hı hı.
Siz ne düşünürsünüz? Hardan geldi paramız?
Hükümetten,
Yok, hükümet yok idi onda.
özümüzden, milletten gelirdi.
Milletten bilet satardık. Millet akın ederdi.
Tabii.
Akın ederdi. Yani bilet 500 dinara satılırdı. Günde 1000 tane girerdi. 500 bin bizim gelirimiz var ki o zaman bir muvazzafın maaşı 3000 dinar idi.
Hı hı.
Bir tiyatro günde 500 bin işlerdi. Millet verirdi. Ben bir kitap bastım. O kitabı millet alırsa 3000 lira, 4000 lira ben kazandım.
Tabii ki sen kazandın olursun.
Hemen hemen ikinci eserime geçerim. Bizim Irak'ın genelinde gazete satılmaz.
Aynen.
Hiç görürsün burada gazetesi Irak'ta? Gazete basanlar özleri gelirler verirler sana.
Yok. Zaten bu önceden belki de var idi yani yaşlılar ya da daha doğrusu bu ilgi gösteren bu işe.
Var idi. Bugün
Ama şimdi cep telefonu olduktan sonra kitap bile almıyorlar. Bir kitabı baskın olarak telefonda okurlar.
ama Nevin Hanım bir şey diyeyim size. Cep telefonu, elektronik şeyler gazetenin basılı eserlerinin yerini almaz.
Hı hı, doğru.
Nece? Nece? Bilsen nece? Sen elektronik mesela bir adamındı. Bu birden dügman benim Facebook'um var idi. 2009'dan açmıştım mesela. Bir günde hakaret ettiler bana. Bütün tarihim orada gitti.
Hep her şey gitti.
Hepsi gitti.
Aynen.
Bir dakika içinde. Bizim bir sitemiz var idi. Biz Türkmeniz sitesi. En eski site Türkmen sitesi.
2000'de açıldı. Biz orada benim 500'e yakın makalem var. Adam durdurdu. Dedi yoruldum, edebilmirəm. Ben artık bunun parasını vermirəm. Site kapandı.
Site kapandı gitti.
Kapandı gitti.
Peki aslında bu doğru bir şeydi ama şimdi 2023'teyiz.
Senin arşivi gitti.
Bazı ardımlar var. Yapsak özün belki de hesabımız var, hayatta hiç edebilmez geçsin. Ama eskiden bunlar yok idi. Yengiden var yani, belki de gelecek günlerde bilmiyorum. Düşün siz böyle farklı siteni yapmak ve size ait olsun.
Site bizim şimdi var yani. Bizim Türkmeneli gazetemiz var. Türkmen gazetesinde sitemiz var. Elektronik siteler var.
Aynen.
Bunu beslemek isterim. Beslemek.
Yani biraz önem göstermek istiyorum. Aslında vaktimiz az oldu. Son soru olarak sizden sorum. Acaba neden bize özel, Türkmenlere özel bir merkez thakafi yoktu? Ya da biz buna ihtiyacımız var?
Vallahi oldukça var yani. Oldukça var.
Hı hı.
Yani ben size anlattım. Biz bir taraftan yapılmasını bekleriz.
Aynen.
Birisi bizim için yapsın. Biz özümüz yapmamız lazımdır.
Biz özümüz gerekeni yapalım.
Elimiz taş altına koymamız lazımdı. İşte dedim size bizim 91'den tiyatro verirdik. Bizim o zaman bir parti yok idi. Devlet de yanımızda değildi. Ama biz sürekli kesilmeden verirdik. O da hardan kaynaklı beslenirdik? Milletin desteğinden. En büyük destek milletti. Milletin desteği olmadan böyle bir teşebbüste bulunmamızın sonucu olumlu olmayacaktı.
Doğru. Aslında Mehmet Bey, bilmirik yani, belki de sizden böyle sohbet etmek bu konularla ilgili bana kahir verdiniz. Bilmiyorum, belki de
Allah kahir vermesin.
seyircilere de kahir verdiniz. Çünkü gerçekten hani bazen bir insan bakar başka milletin içerisinde tiyatro olun mu, farklı şeyler önem gösterirler, sarf eden var. Ama biz bugüne kadar böyle bir şey yaşamadık. Her yandan bir eksiklik var. Bu da bize bir kahir verir.
Biz en önemlisi Nevin Hanım gerçekçi olmamız lazım.
Aynen.
Bir hasta gitti doktora, bir kötü hastalığı var hastanın. Doktor istemiyor kırsın özün. Der sende bir şey yok, der parasitol al, iş ağrı gider, ağrı keser filan oğlu gider.
İyi olasın.
Ama o hastalık, ama işlir hastalık.
Maneviyatı üstüne gitmek. Aynen.
Bir bakarsan hastalık büyük oldu, artık kontrol edilmiyor.
Hı hı.
Ama doktor önceden dese, biz de büyürüz yani.
Biz ne marhalasındayız şimdi?
Gerçekten biz şimdi ben bunun üzerine bir dizi yaptım.
Büyürük, kontrol edebilmirik.
Verildik televizyondan Ramazan'da. Konuşmaktan geçir zamanımız. Bir de çok eskiden konuşuruz biz.
Aynen.
Eskiden belaydı. Biz tarihte yaşırıq.
Eskiden belaydı, indi iş belediydi ama biz özümüz tatuvir etmirik.
Hem şimdi ama hiçbir çözüm için bir adım attığımız yoktur.
Yoktu.
Yok.
Sözümüz güzeldi aslında.
Onun için biz gerçekçi olmamız lazım.
Aynen.
Hastalığımızı teşhis etmemiz lazım. Ona göre yola düşmemiz lazım. Ama ben çok yetenekliyim, insanlarımız çok kabiliyetli ama iş hani? Bana iş göster.
İş yoktu. Sadece konuşmak.
İş göster. İş göstermeden olmaz.
Doğru. Peki sen bu konuyla ilgili millete son olarak ne sözü var?
Millet, önce millet destek vermesi lazımdır. Mesela bizim bir sürü tecrübem oldu benim. Gazete çıkarttım, kitap çıkarttım, radyo çalıştırdım, kurdum radyo, açtık filan. Milletin desteği olmadan bir yerden destek bekleyeceksin. O yerden destek beklese o da politikasını sana uygular.
Hı hı.
Bu arada bir şey yapmadık.
Doğru.
Gazete basırıq, 250 dinar hiçbir kıymeti yoktu. Aldık özünü. Kitap basırıq, kitabı bir al bak ne yazır bu adam. Belki al araştırmanı, mesela şey değil, almadan bedava beklemekten aslında da bir şey değişmez sende yani.
Aynen.
Mesela bir 250 dinara bir hatta bir gazete almak, milletin desteği çok önemlidir. Biz vakti tiyatro yapardık, sahne dolardı.
Tabii.
Bugün tiyatro yaparıq, iki sırada olur.
Doğru.
Ne oldu bilmirəm yani. Çok şeyler değişti.
Yani edebilir diyeğin zaman değişmeğidir ya da sen dediği gibi farklı bir şey var. Sadece konuşmaktı, biz fiil istirik. Yani milletin belki de kültürüne bağlı olan bir şeydi.
Bir de çok geçmişten söyleşiyoruz biz.
Onların aynen, aynen onu dürüstlemek lazımdı.
Geçmişimiz belə belə belə.
Aslında Mehmet Haşim bugün programımıza çok hoş gelipsen ve teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Çok güzel bir şekilde sohbetimiz geçti.
Ben teşekkür ederim. Size de iyi yayınlar, başarılar dilerim. Sağ olasın.
Sağ olun, sağ olun tekrardan.